Eros'un sevgilisi gelmiş. Benekli. Eros bak. Kışım. Kızım. Güzeller güzeli. Heh. Eros bak. Heh, tamam. Beş ver, beş ver. Sıkma. Eros. Ne? Benekli. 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 Gıdığını ısırayım mı senin? Gıdığını ısırayım mı senin? Hı. Eros, benekli gelmiş bak. Eros. Benekli gelmiş. Eros'un manitası. Ne ne? Isırayım mı seni? Sen çok güzel bir kızsın. Eros. Ne? Hı. Hı. Beş ver. Güzeller güzeli. Çok güzelsin sen. Eros nereye gidiyorsun? Hı. Sen çok güzel bir kızsın. Sen çok güzel bir kızsın. Hı. Hı. Tamam seveyim. Tamam tamam. Tamam. Süper.